Herkese selam, ben KarAbasaN. Evet arkadaşlar, yine kupa yoluna devam edeceğiz. Dün bıraktığımız yerdeyiz. 13.800 kupa, yine bu desteğiyle devam ediyoruz. Video arkasında çok kasamadım çünkü yakında ehliyet sınavlarım gelecek. Ehliyet sınavlarında çalışmaya çalışmayı unuttum yani. Bayağı da çalışmadığım için bildiklerimi unuttum. O yüzden dün gece bayağı çalıştım. Onu derken bir maça geçelim, rakibimizi bulalım. Dediğim gibi ehliyet sınavımı çalıştım. O yüzden de Clash Royale oynayamadım arkadaşlar ve adam direkt başladı. Biz arkadan cadı atalım. Ne yapabiliriz şimdi de? Bekleyelim biraz. Yavru ejder atalım. Cadıya vurması. Ama güzel. Korumuş da olduk. O fırın olur, öldü olur. Aynen öyle oldu. Dediğim gibi arkadaşlar yani ehliyeti çalışmaktan bakamadım. Mega şövalye basalım aşağıdan arkadan. Ama bugün gece çalışacağım ehliyet sınavımı. Videodan sonra devam etmeyi düşünüyorum. Video arkasında kupa kasmam benim için o kadar iyi. Niye? Çünkü daha az bir şekilde video çıkar. Daha az uğraşırım. Daha az bir şekilde gelir. Burada bayağı birikti. Onun için tomruk atacağım. İskelet olursa inşallah zehri falan yok. Çarpması yoktur. Zehri varmış. Eyvah. Eyvah eyvah. Büyük eyvah. Zehir atmam hatalı ama adam bayağı iksir harcadı bu arada. 1-2 iksir kalmıştır diye düşünüyorum. Yarasa vurur mu? Vurur bence. Aynen, yarasa vurdu. Bunu evrim mega atmak istiyorum ama şöyle bir çarpma atalım. Mecbur atacağım ya. Atmak istemiyordum da. Şöyle fırça atalım. Burada bayağı mızraklı birikecek ya. Buraya gitmez o değil mi? Gitmez o. Tamam, mezarlık atmaz diye düşünüyorum. Atarsa yavru ejder bırakacağım hemen buraya. Atmadı, güzel. Tamam, güzel bir sağlam atak yapmamız lazım. Şimdi en arkadan çıkıyoruz. Zehir atarsa kendi zararına yarasa bırakalım. Çok vurmasınlar. Tersten saldı. Tamam, biz de ters şey yapalım. Kapatalım ve mega şövalye atalım. Zehir attı. Fıçı atalım. Fake'li fıçı atalım. Evet. Cadımız öldü. Ama fıçı bayağı vurdu. Fıçı bayağı vurdu. Hiç beklemiyordum fıçının öyle vurmasını. Şöyle bir yarasa. Yani çok bir faydası olmadı ama olsun. Sola atalım ya buraya ejderi.
Eyvah, Mega Şövalye atacağız. Şimdi tomruk atalım. Mega Şövalye vur da Allah Allah. Adam hasar öne geçti ya. Şöyle fake fıçı atalım. Şöyle bir çarpma atalım. Yemedi. Yarasa destekleyelim. Tamam, zehir elinden çıktı. Sağ tarafı kilitleyelim evrim cadıyla. Gelemesin. Tamamdır, o mızrakla vuracak mı? Vurmadı, güzel. Mega Şövalye. Keşke atmasaydık. Eyvah, atmasın. Tersten gelecek. Şu an girmez. Şöyle bir varil atalım. Ya, fıçı atalım, varil demişim. Ama tutacak illa ki. Şöyle yavru ejderi kule atlamasın. Tamam, şu anlık bir cadı atabilirim şu an. Eyvah, o oraya attı. Hiç beklemiyordum. Böyle çarpma bek atacağım. Mega Şövalye. Tamam. Savunduk sağ tarafı. Ben soldan saldırmak istiyorum ya. Soldan hasar vermek istiyorum. Tutar mı? Tutmaz inşallah. Tutmu güzel. Güzel hasar yedi. Ama o çevirir o hasarı. Mezarlık oynadığı için Z ile çevirecek o. Sağ tarafı kilitlemeye çalışıyorum. Sola yavru ejder. Ondan sonra Mega Şövalye. Şöyle var, fıçı atalım. Şöyle çarpma diyecektim de olmadı. Tamam. Sağ taraftan cadı atalım. Şöyle tomruk atalım. Şöyle sonrasına evet, iskelet ordusu boşalttık ama olsun. Olsun, olsun, sorun değil. Soldan hasar kabul edeceğim. Ve saldırmamız lazım ama. Evet, çok az kaldı, 10 saniye. Alır mıyız? Alır mıyız? Ah be, vursaydı orada alırdık ama ya. Neyse, mezarlık oynayalım, ne yapalım ki? Ağlama ağlama ağlama. Merak etme, eline verirler seni de. Başkası verir eline, merak etme. Kazanmışsın emoji atıyor ya. Terbiyesiz herif ya. Allah. İyi ki mezarlık oynuyor vallahi billahi var ya. Saygısız herif ya. Bol şans diyelim. Cadıyla sağ atalım. Tamam, tuttuk madenci, güzel. Madenciyi cadıyı desteklemeyeceğim. Cadı zaten az. Can az. Arkadan mega şövalye atar mıyım ki acaba? Yavru ejder atalım sadece. Cadı orada 3 kere kuleye vurdu. Çok iyi.
Ha öyle mi? Şöyle şifacı da mı var sende? Bravo de. Bravo bravo. Lan cadı ölmüştü ya. Bari şu cadıyı öldürün birader ya. Şu cadı olmasaydı alırdık ya. Yok ya. Bu da mı gider ya? Bu maçta mı gider? İkisi golem oynuyor ya. Atma emojiyi, atma. Atma emojiyi, atma. Ya iki maç geriye düştük ya. Arkadaşlar o zaman iki maç ben hemen kazanıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kaybettiğim kupanın telafisini yaptım. Ayrıca bir maç daha fazladan kazanıp 150 kupada arttım. Maçlarım biraz zor geçti. 3 tane maç arda arda kazanarak bu şekilde oldu. Bunun önce de adam toksik bir adamlar vardı. Bir tane adam vardı. Neredeydi o? Ha şu. İksir golem arkası, Mega Şövalye arkası evrimci cadı yapıyordu. Ondan sonra şifacı da yapıyordu. Aynalayıp da <laughs> şifacı yapıyordu. Tomruk vardı, oklar vardı onda. Fıçı hep şey yapıyor, anti diyelim. O yüzden birazcık zorlandım. 3 taç yedim birazcık da. Onun sinirini çıkarmak için bir sonraki rakipte 3 taç çektim. Bu biraz kolaydı, adam oynayamıyordu. O şekilde oldu. Video dışında kaç 6-7 tane maç attım sanırsam. Sizinle beraber 2 maç oldu. Hemen hızlı bir şekilde videoya geçelim. Maça geçelim. Sizinle beraber 2 maç attım. Bu 3. maç olacak. 2 maç sonra kapatırım videoyu veya bir maç daha atarım kapatırım. Çünkü maçlar biraz zor geçiyor. Bir de videodayken oyun kasıyor. Oyun donuyor. Şöyle tomruk. Telefondan dolayı mı oyun kasıyor bilmiyorum. Oyun donuyor arada bir. Sizde belki oluyordur. Şöyle yarı satalım kuleyi gördükten sonra. Öfkesi varmış. Evet, çarpması varmış. Bize kaç vurdu Prens orada? 3 kere vurdu galiba ya. Adam vurdurmak için neler neler yapıyor ya. Şöyle atalım. Evrim dönsün en azından. Şöyle fıçı. Logbait oyunu. Logbait'i yenebiliriz. 2, 3, 2 veya 3x'te. Logbait'i ne hep geldiğini yeniyorum ya. Pek ama. Allah hayır, yanlış attım. Yanlış attım ya. Zaten kule gidecekmiş. Öfkesi varmış. Yavru ejderi oraya atacaktım. İskelet ordusunu buraya atacaktım. Prenses görmesin diye. Hangisine vereyim ki cevabı? Ne yapabilirim ki yani ya?
Oradan nasıl olduysa bir şeyler oldu. Maçı kaybetmek istemiyorum. Prenses atarsa direkt Mega Şövalye atacağım. Atar da zaten bu atar. Şöyle bir iskelet olursun. 16 seviye aynası da var ha. Ben daha ne yapayım, ne yapayım ki? Ne diyeyim ben ya? Şöyle fıçı. Minyon sürüsü de mi varmış? Hadi vur. Çok iyi. Şöyle bir çarpma atacağım. İnşallah pişman olmam. Prenses atacak, atacak kesin. Aynen öyle. Biz de bunu yiyeceğiz. Şöyle bir tomruk atalım fıçıya. İki kere vurdum. Aferin vursun. Ben cadı atalım. Öfke bir saklayabilir belki. Tutar mı öfkeyi? Yok, tutmadı. Güzel. Direkt evrim Mega Şövalye. Hiç durmayacağım. Yeter ya. Adamdan daha ne çekeceğiz ya? Fıçı atalım. Öfkeye doğru yaptı. Minyon sürüsü atacaktı galiba. Aynen öyle. Bu şekilde biz de öfke çarpma atalım. Bundan sonra maç koptu bence. Fıçı atarsa tomruk var. Tüh lan, cadı öldürdü. Evet, aynen öyle mini Pekka. Sorun değil. Şöyle yapabiliriz. Tamamdır. Şöyle tomruk atalım. Hop. Güzel. Uf, çok iyi oldu, tamam. Hiç alacağım maçı ama dediğim gibi arkadaşlar ben niyeyse lockback'leri hep 2x'te falan beğeniyorum. 1x'te hiçbir şey yapamıyorum çünkü iksirim yetmiyor. O şekilde 3. maçımız buydu. Şimdi 4. maçımıza geçelim sizinle birlikte tabii ki de. Herhalde bu maçı kazanırsak 14.000 oluyoruz. Yo, 14.000 olmuşuz zaten. Aynen 14.000 olmuşuz. Bol şans diyelim. Şimdi ne yapabiliriz? Adamı değil de tamam, sağdan bize bırakalım cadıyı. Önüne bir şey atabilir veya arkasına bininci saklar, bilmiyorum. İnşallah bininci oynamıyordur. Bininci oynarsa biraz bizim için sıkıntılı. Ben bininciyi tutamıyorum. Binam yok. Yavru ejder fişekçisin. Fişekçisin. Fişekçisi için konuş artık. Tamamdır. Fıçı atacaktım da. Çok iksir harcamadım diyecektim, zaten iksirimiz var gerçi. Oklarını çıkardı, güzel. Şöyle bir çarpma. Yani. Buraya Mega Şövalye atalım ya. Oduncu vurmasın. Tersten bir şey atabilir bence. Yani almadım. Yarasa atalım. Destekleyelim yarasayla. Valkür atabilir. Ama çok iyi oldu. <laughs> Adam üzüldü ya. Haklı ama. Cadı atarsam şuraya acaba Valkür görecek mi? Güzel. Valkür görmesi iyi oldu.
O fişekçiyi illaki koruyacak değil mi? Tamam, biz tomruk atalım. Koruyamadım. Öldü, ölmedi. Öldü ama. Öldü öldü, tamam. Okullarını çıkarmış mıydı ya? Ben hatırladığım kadar çıkarmış. Şöyle iskelet doğrusu bir şey yapmaz inşallah. Bir tane vurdu ya. İskelet doğrusunu çok sola attım. Sağ atacaktım. Oklarını çıkardı, hemen görüyoruz. Şöyle çarpma atalım. Evrim Valkür güzel. Burada son anda okunması iyi oldu. Tamam, biz de ne yapalım? Evrim'in Mega Şövalye atacağız. Çünkü cadı atsak cadıyı çekecek, öldürecek. Tamam. Oha ama ya. Bekliyorum ilk önce. Tamam, şimdi basıyorum. Ondan sonra yavru ejder basıyorum. O kuleyi alırız bu arada, değil mi? Tamam. Çok iyi o. Tamam. Ama sol taraftan girerse alır kulemi. Ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Cadı ölmedi. Tamam, çok iyi oldu. Cadı ölmemesi iyi oldu. O balon ölüm hasarı vuracak ve <laughs> kuleyi alacak. <laughs> Ben daha ne yapabilirim ya? Oo. Yok, maçı satmayalım. Şöyle bir şeyler yapar mıyız? Adam büyük gelecek galiba. Evet, geçmiş olsun. Şöyle bir şövalye, mega şövalye. O vuracak ama değil mi? Fişekçi bayağı vuruyor ya. Fişekçi var ya. Şunu sıkıntı. Şöyle bir iskelet doğrusu yok, olmadı. Çatalım. O atak yapılmasın diye biz de saldıralım. Şu an X'leri bekletiyor mu? Ne yapıyor şu an? Ne yapmaya çalışıyor? Onu anlamadım. Şöyle bir Mega Şövalye maçı satmayız inşallah. Vallahi her şeye basıyorum ya. Maç satacak hamleler bunlar da. Evet, maçı sattık. Birazcık öyle gözüküyor. Çok ümitli değilim bu maçtan. Oklar basar mı bilmiyorum. Birinci vurmadı galiba. Görmedim çünkü tam. Bence Evrim Valkür döndü. Hayır ya. Onu yapma işte. Onu atma ya. Tutamıyorum ki. Yani tutacak kartım yok. Cadı dön ona ya. Cadı dön ona. Cadı cadı. Aldı galiba değil mi? Oklarla alır en kötü. Ya Evrim Valkür döndü ya. Evrim Valkür döndü ya.
Yok. İyi oyundu. Yok ya. Binici tutamıyoruz ki. Binici tutacak kartımız yok. Adamda Pekka var. Ben yine video duraklatıp böyle geleceğim ya. Yok. Olmuyor böyle çünkü. Arkadaşlar videoyu burada bitirmek istiyorum. Çok yükselerek hep yükseldiğim maçlar oldu. Alçaldığım maçlar oldu. Hep kazanıp kaybettiğim maçlar oldu sürekli. Hep bir sürü maç attım. Artık akıl sağlığımı kaybetmek üzereyim. Ciddi anlamda. Bunun için de video bitireceğim. Hem telefon sağlığı için, telefonun zarar görmemesi için, hem şu yanındaki 50 kere vurduğum masaya zarar görmemesi için video bitireceğim. Belki başka zamanlarda video gelebilir veya yarın gelebilir mi bilmiyorum video. Yarın hafta sonu. Öyle işte arkadaşlar. Yani ama deste tavsiyeniz varsa önerebilirsiniz. Yani ben bu desteği çıkmaya bu desteği pardon. Bu desteğe çıkmaya çalışıyorum da birazcık zor gibi gözüküyor. Ödevlerimiz var, bir alalım. Dediğim gibi yani arkadaşlar her bir destek bir abone diyelim. Bir takip bir destek diyelim. Desteğinizi bekliyorum. İnşallah devam etmek de istiyorum yani, böyle direkt bırakacak değilim. Şurada kaç olmuş? 15 bin. Son bir 14-13 maç kalmış galiba. Yani 10 arena bitmesine 9'un kalmış. Onu da yaparız yani, ne yapamayız. Ama dediğim gibi destek, bir destek bir abone yani. Başka bir şey istemiyorum. Dediğim gibi videoyu izniniz olursa böyle kapatacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Konuşamıyorum artık ya. <laughs> Konuşamıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.